Merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün sizlerle Robocraft oynuyoruz. Oynamadan önce şunları belirteyim. Oyuna güncelleme geldi. Böyle bir pervane. İstediğiniz kadar yukarı çıkabiliyorsunuz. Güncellemeyle yani bayağı iyi, böyle grafikler de çok iyi oldu. Bu arada Unturned hakkında biraz bilgi vereceğim. Unturned'de biliyorsunuz Berk arkadaşımız vardı. Bize hep geliyordu. Onun serverında oynuyorduk. Artık ona sesli bir şekilde oynayacağız. Yani daha iyi olacak. Bu kadardı. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar güncellemeyle 6 tier olanlar 4 tier'larla savaşabiliyor. Böyle boss modda. Yani boss nasıl desem. Anladınız. <laughs> Boss modunda yani bilirsiniz bosslar olur. Daha oyuna yeni başlayanlar için söylüyorum. Bosslar olur. Bilirsiniz. Böyle onlar güçlü bir takım olur. Ama az kişi olurlar. Siz güçsüz bir takım olursunuz ama çok kişi olursunuz. Böyle bir şey bu da. Daha ne kadar bekleyeceğiz bilinmiyor. <laughs> Evet. Evet. Başlayacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biz boss team'deniz. Takımdanız. Yani bu güncelleme gerçekten çok iyi oldu. Çok süper bir şey oldu. Ve oyun görmüş olduğunuz gibi çok gerçekçileşti. Yani grafikleri falan çok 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 güzel oldu. Çok hoş bir şey. Evet. Evet. O bizden biri ölmüş. Kötü oldu ya.
Ya kaybedeceğiz sanırım ya ama. Hop bir dakika bir dakika. Nereden geliyor? Ha. Ha, yok o başka biri. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop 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 hop. Ha. Ya bizim bölgeyi ele geçirdiler ya. Heh. Ya abi karışma ya. Hadi ya. Hop bir dakika, hayvan gibi ateş ediyor bu. O kazanıyoruz. Aynen. Evet. Çok hoş diyor. Aynen. Süperdi. Bakalım ganimetimiz ne kadar gelecek. O evet bayağı geldi. 4 40 bin yo yo. Abarttım. <laughs> Bayağı geldi. Tam ben de göremedim ama. Evet arkadaşlar bayağı geldi. Ancak 3 saatte bir girebiliyorsunuz. Böyle bir şey var maalesef. Yarın belki Unturned videomuz da gelebilir. Veya bir Robocraft. Evet arkadaşlar şimdilik bu kadardı. Herkese görüşmek üzere.